Zeki insanların mutlu olamamasının 6 nedeni. Zeki ve derin düşüncelere dalan bireylerin neden mutlu olamadığını fark etmek, insan doğasının karmaşıklığını anlamak için önemlidir. Bu insanlar dışarıdan bakıldığında başarıya, sevgiye ve huzura sahip gibi görünebilirler. Ancak iç dünyalarında sürekli bir huzursuzluk, yalnızlık ve eksiklik hissi taşırlar. Ernest Hemingway'in de belirttiği gibi, mutluluk zeki insanlarda nadir görülen bir şeydir. Peki, zeki ve düşünceli bireylerin mutluluktan uzak olmalarının altında yatan nedenler nelerdir? 1. Zeki insanlar genellikle her şeyi derinlemesine düşünürler. Yüksek IQ'ya sahip olmaları, onların çevrelerinden kopmalarına ve kendi iç dünyalarında kaybolmalarına neden olabilir. Bu düşünce süreci bazen boğucu bir hal alabilir ve kişiyi gerçeklikten uzaklaştırabilir. Cehalet mutluluktur düşüncesi burada önemlidir. Ne kadar az bilirseniz o kadar huzurlu ve güvende hissedersiniz. 2. Zeki insanlar genellikle yüksek standartlara sahiptirler. Başarı ve memnuniyet arasında bir denge kurmakta zorlanabilirler. Elde ettikleri başarılarla tatmin olmak yerine daha fazlasını isteme eğilimindedirler. Bu durum, ilişkilerden kariyere kadar hayatın her alanında geçerlidir. 3. Kendi iç dünyalarında oldukça eleştirel olan zeki insanlar, kendilerine karşı çok katı olabilirler. Geçmiş hataları ve başarısızlıkları sürekli olarak zihinlerinde tekrar ederler. Bu durum, kişinin kendine güvenini ve huzurunu olumsuz yönde etkileyebilir. 4. Zeki insanlar sık sık hayal dünyalarında kaybolurlar. Yaratıcı düşünce ve hayal gücü onları gerçeklikten uzaklaştırabilir ve hayal ettikleri ideal dünyayı aramalarına neden olabilir. Bu da gerçek yaşamın zorluklarıyla başa çıkmalarını engelleyebilir. 5. Derin iletişim kurmaktan kaçınma eğilimindedirler. Zeki insanlar duygusal bağlantı kurmaktan kaçınabilirler ve sık sık yalnızlık hissederler. Diğer insanlarla anlaşılmak ve derin ilişkiler kurmak konusunda zorlanabilirler. Bu da mutluluklarını engelleyebilir. 6. Psikolojik sorunlarla boğuşabilirler. Yüksek IQ'ya sahip bireylerin sosyal anksiyete, depresyon ve diğer psikolojik rahatsızlıklara yakalanma olasılığı daha yüksektir. Ayrıca varoluşsal krizlerle başa çıkmak da zor olabilir. Bu, zeki insanların mutsuzluğunu artırabilir.